Gel gel. Roma tarihi. Kasalar. Zirvedeyiz lan. Emmoğlu. Ah. Her şeyi almışlar. O dedektör var ya. Dedektör. Yanında mısın?
Yanımda.
Versene bana bir.
Oğlum buraya oymuşlar lan.
Gel buraya bak oğlum, buraya. Burayı ne yapmışlar biliyor musun? Abi böyle bir işçilik olamaz ya. Yavaş. Ha emmi. Böyle bir işçilik olamaz emmi. Hayret bir şey ya. Bir bakacağım ama bir şey var mı? Ver bana. Dikkat et. Bir yerini yaralama. Taşlara güvenilir şekilde bas. Gel. Bak bakayım nasıl bir yermiş. Heyecana hazır ol.
Aman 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 aman.
<laughs> Görüyor musun? Kasaları görüyor musun kasaları? Adamlar nasıl koymuşlar kasalar? Şuraya bakalım. Ha? Ana ana ana.
Ne yapayım şöyle bak bakayım.
Bir şey yetmiyor ki. Alan almış dostum. Alan almış götürmüş. Süper yerler ya. Bir tane de bize bırak lan, ne var ama?
Kamera açılmıyor.
Ha?
Kamera açılmıyor.
Açık. Bir tane de bize bırak la. He?
Burada koy.
Tarih yatıyor burada, tarih. Aha. Bir şey var emmi oğlum. Harbi söylüyorum. Öttü.
Çanta yanında mı?
Yok, orada kalmıyor.
Bir şey kaldı mı ki diyeceğim. <laughs> Ne diyormuş? yetmiş altı veriyor la.
Yani.
Değerli bir malzeme. Ha? Şunu ışığını bir yakayım bakayım. Tam burada mı oğlum? Tam burada.
Hı?
Burada. Sen buraya gelebilecek misin şu yanıma?
Çekil bakayım.
Ha?
Dört lan bu.
He?
Dört kesin burası.
Ne?
Dört kesin diyorum.
Tam burada bir yerde.
Al. Al bakayım.
Haydi bismillahirrahmanirrahim.
Haydi rastgele.
Hem oğlum.
Heh.
Kaya var lan burada.
Ayağım var.
Hı hı.
Kıracağım orayı.
He?
Kır.
Görüyor musun nasıl ötüyor? Burada şey var ha.
Ne?
Horasan harcı var. Harcına sulama yapmış onun altına demek. Hı? Baksana sulamış hemen.
Çıkart bakayım, çıkart.
Aha. Tam burada. Bakayım.
Memin civcivi.
He.
Bakayım şuna. Tam şurada. Tamam mı? Ah. Bir daha bakalım. Kıralım orayı, olmaz. Ee, nereye gitti? Tam şu kayanın altı. Tam orası.
doksan beş hava çıkıyor mu?
doksan beş çıksa ne olacak? doksan beş güncel. Şey versene.
Mor şurada.
Şey lan. O deminki.
Ben de ettim.
Ufak şeyi. Ha, ver onu. doksan beş günceldir, unutma. Altın arıyorsan kırktan elliye kadar.
Kaç çıktı?
elli, kırk dokuz çıkıyor. Çekiç var mı?
Al.
Heh.
Hangisini vereyim?
Bir tanesini ver işte.
Al.
Bir bakalım, zor olacak ya. Ha?
Hı?
Abi kütür kütür ediyor buralar.
Ne kadar derinlikte olduğu gösteriyor mu?
Tam burada.
Ne kadar derinlikte olduğu gösteriyor mu?
Ha?
Ne kadar derinlikte olduğu.
Hmm. Göstereyim. Anasını satayım.
Alo. Ee, denizin dışarıdayız ya. Dolaşıyoruz öyle. Yok uzakta. Ya şeyde la sahilin olduğu yerlerde. Ne oldu?
Burada hep bir şeyler var.
Duymadım. Nasıl düştün? Nasıl düştün ya? Yukarıda mı?
Bu ne lan?
Ne oldu? Ha?
Bir şey buldum ama.
Hani bakayım.
Neymiş bu? Ne? Üstünde işaret var.
Bakayım.
He. Ne işaret? Haç işareti var lan.
Bak dur bir dakika bakayım.
Kılıç işareti var ha. Gördün mü? Hı? Değil mi? Altın mı lan? Bakayım bir. Neymiş bu? Evet, altın gibi duruyor lan. Ha? Orada ananet. Görüyor musun bak sarı sarı. Kazısana bir şeyini. Getir bakayım. Kazıyalım bir şeyini. O sana verdiğim şey vardı. Zikke ver onunla kazı. Bende para yok. Evet. Bir tane çıkardık bakalım neymiş. Bakalım. Hı? Bakayım. Ne oldu? Bir şey diyeyim mi ben sana? Bu ya büyük ihtimal bakır. Ya ya da altın böyle yemyeşil olur lan.
Bak altına benzemiyor ya.
Ha bu şeyden dolayı.
Bakayım ötmüyor mu başka?
Bakmadım daha.
Bakmayayım mı?
Çekil. Çekil oradan bir. Şunu tut lan.
Dur ayağını çek.
Burada var.
Bas.
Aynısından. Aynısı değil, farklı. Farklı bir şey daha var.
Bas.
He? Çıkarayım mı?
Bas.
Bir tane bir şey daha var. Büyük ihtimal onun parçasıdır. Ya da farklı bir şeydir. Hı? Yoruldum ya. Görüyorsun değil mi? Hemen oldu. Tek kendimi affetmiyor ama. Tek kendini bir de kaçıyor. Ne diyorsun sen ona?
Allah kazıdıkça sararıyor.
Değil mi? Üstündeki işaret ne bakayım şu?
Haç işareti.
Haç işareti değil mi? Aynen.
Haç mı kılıç mı haç gibi duruyor ama.
Haç işareti. Tek kılıç gibi de duruyor aynen dediğin. Bu bir şey parçası falan.
Şey parçası o. O belki var ya, bu belki bunun şeyi kulpu olabilir.
Ama bu altın gibi duruyor lan sanki.
Dur bakayım.
Baksana oğlum.
Dur kazıyım iyicene bir dur.
Bir kaza bakayım. Ben öbürküne de bakayım hadi.
Ötekine bak belki onun kulpu mulpu falan bir şey vardır bak var.
Hadi Allah'ım inşallah.
Yani boş dönmeyek bari.
İyi bir şey çıkar. Makineyi biraz kısaltayım ya. Köşede amına koy. Abi şurada bir yerde.
Kim kim gitti lan.
He?
Gitti aşağı.
Ne? Anlamadım. Emmoğlu. Şu şeyi versene bana. Ufak dedektörü. Bir de bir şey daha var.
Bu şeyin parçası ya.
Ha?
Şeyin parçası bu.
İşte ne ya? Bir şeyin parçası olduğunu biz de biliyoruz. Kılıç parçası mı? Yoksa ee, başka bir şeyin parçası mı? Görüyor musun? Nasıl ötüyor bak.
Orası boş.
Ha? Hey?
Ora boş sıkıntı.
Hmm. Ben burada bir yerde mi oğlum? Ama buraya bayağı kazmam lazım. Buranın arkası da boş. Ne diyorsun? Baksana bana. Baksana. Bu ne lan?
Ne var?
Şey nereye gitti lan? Emmoğlu.
Hı.
Çok derinde lan. Şş.
Hı.
Çok derinde.
Ne kadar derin?
Vallahi nereden baksam bir otuz kırk santim.
Anasının ölü.
Aman sokayım. Hı hı.
Altın olabilir ha.
Hı?
Altın olabilir. Bak.
Ne diyorsun? Dedim ya ben.
Bayağı da var lan bu.
Oğlum aşağıdaki en az şöyle lan manyak.
Bırak şimdi.
Tabi sinyali görmüyorum.
E kazak o zaman.
E kazak diyorum ya.
Tamam kazak hadi.
<coughs> Altın değil mi o?
Altına benziyor bilmiyorum ben.
Ağırlığı nasıl ağırlığı?
Bu var en az on gram var.
Onu demiyorum. Altın ağır olur diyorlar ya.
Hı.
Ağır geliyor mu eline?
Ağır tabii canım.
Değil mi? Büyük ihtimal o altın bence. Çünkü sarı sarı çıkıyor. Baksana dedim. Çünkü şey bakır yeşil olmaz. Tamam mı? Bakın. Bakır yeşil olmaz. Altın böyle yeşerir. Anladın mı? Bakır yeşermez.
Ver bakayım ben. Kimseye bahsetme bunu.
Ha?
Kimseye bahsetme.
Bak oğlum ne bahsedeceğim.
Kafana
Anasını siktim oradan nasıl çıktı bilmiyorum lan. Toprağın altında mıydı acaba?
Böcek mi?
Yok lan ne böcek oğlum. Buraya gel buraya.
Buradayım lan.
Buldum gel. Şu şeye bir tut şöyle. Şurada bir yerde. Şunu bir tut gel.
Bacağımın feri koptu amına.
<laughs>
Zor tuttum beni.
Gel gel beri gel korkma.
Ben göremiyorum oğlum da.
Ha. Şuna bir tut lan görmüyorum ama.
Tutuyorum oğlum.
Elini ver bakayım.
Hı.
Ha.
Daha ya, yatamıyorum yatamıyorum. Basacak yerim yok.
Ne bu aman avradım.
Hadi de be.
Çıkaramadım ama. Nasıl lan?
Çıktı mı?
Allah belanı versin. Çıktı mı lan? Çıkmadı lan. Dur bekle. Şunu var mı?
Burnumdan geldi amına koyayım.
<laughs>
Baldırın amına koydu. Sigara diyor içecek amına koyayım.
Tamam. Aşağı bir bak.
Yok lan ötmüyor.
Aşağı bir sik. Aşağı bir sik.
Ha ötüyor.
<laughs> Aşağı bir sik yok ama.
Yürü gidelim az aşağıda oturak bir yerde ya. Tansiyonum düştü amına koyayım ya.
<laughs>
Amcık abi niye bağırıyorsun? Aa diye. <laughs>
Lan oğlum bak.
Bak bak.
Bir dinle bir dinle.
Benim ayakkabı, ayakkabının altı şey kayıyor.
Şimdi çıktı ya böyle. He. Onu değil mi? Bir dinle.
Bak görüyor musun? Ben şöyle ayağa kalkayım dedim.
Şöyle çıktı ya.
Blok dedim gittim aşağı.
<laughs>
Hadi oraya kadar indim amına koyayım.
Benim çıktı ya karşıma.
Ha.
Bana baktı tamam mı?
Büyük mü şey mi?
Lan şu kadar diyorum değil mi?
Burak şimdi.
Yemin ediyorum baksana. Böyle yukarı doğru gitti bak. Baktı bana tamam mı? Şöyle elimi ettim ya. Lan oğlum ne yaptın? <laughs> Amına koyayım ya. Kendini harcadı.
Ya şuradan, kay, şuradan kaydım, ayağım kaydı.
Allah Allah.
Allah pis oldu, bunu acıdı çok kötü.
Kuzenim ya niye böyle şeyler?
Evdekilere gideceğim, oğlum kavga ettim diyeceğim.
Onu sen pazartesi getir tamam mı?
Tamam.
Şeye bir gösterelim Ersel'e.
Erşen'e mi?
He.
Tamam. Dedim bunu, bunu Emre buldu de.
Her, Ersel'e bir gösterelim. Ha?
Bunu Emre'yle beraber o buldu da amına koyayım.
Emre'nin şansına çıktı diyeceğiz oğlum işte.
He, hadi gidelim yürü.
Her şeyimizi aldık mı?
Yürü.
Çekil.
Götünü sikeyim yürü.
Kazmamız nerede lan?
Allah çantayı ver. Çanta kazma gitti işte aşağı.
Harbi mi söylüyorsun lan?
Vallahi kazma gitti. Yürü yürü. Sen şunu al. Ben şunu şey ver bir dakika dur.